Kültür Yolu başlıyor.
Hayatı güzelleştirmek ve içini doldurmak için kültür yolu. Bu yol sizi müziğe, sanata, edebiyata götürür. Öyleyse yola koyuluyoruz. Bizi takip edin lütfen. TRT İstanbul Radyosu haber stüdyolarından herkese merhaba. Bugün 6 Ağustos Çarşamba, saatimiz 17'yi 1 dakika geçiyor. Güzel bir akşam üzerinde ve haftanın da tam ortasında kültür yolculuğumuza çıkmak için bizler hazırlandık. Siz de eğer hazırsanız buyurun, yolculuğumuz başlasın. Program yapımcınız Ayşe Nur Şeker, kumanda masasında Yusuf Çağdaş ve ben Fatih Öznur. Kültür Yolu başlıyor efendim. Hadi hep birlikte yürüyelim. Üniversite yerleştirme sonuçlarının açıklanmasının ardından adaylar tercih sürecine girdi. Bu kapsamda üniversiteler tanıtım günlerine devam ediyor. Aday öğrenciler ve aileleri merak ettikleri bütün sorulara akademik kadrolardan doğrudan cevap alma fırsatını buluyorlar. İstanbul Kültür Üniversitesi de eğitim kalitesi ve öğrencilerine sunduğu imkanlarla öne çıkan üniversiteler arasında yer alıyor. Tercih döneminde en çok merak edilen konulara açıklık getirmek üzere İstanbul Kültür Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fadime Üney Yüksektepe telefon attığımızda efendim, kendisine merhaba diyoruz. Hoş geldiniz.
Fatih Bey merhabalar, hoş bulduk. Öncelikle programa davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Bizim için onur oldu efendim. Hakikaten hummalı günler yaşıyorsunuz.
Sağ olun.
Hep bu dönemler biraz böyle aileler içinde, öğrenciler içinde, sizler için de heyecanlı ve zorlu geçiyordur mutlaka.
Evet.
Bu süreç hakkında neler söylemek istersiniz?
Sizin de bahsettiğiniz gibi oldukça önemli bir dönemden geçiyoruz. Hem öğrenciler heyecanlı, aileler stresli. Bizler de heyecanla yeni öğrencilerimizi bekliyoruz. Gençler hayatlarının önemli bir yol ayrımında karar vermeye çalışıyorlar. Aileler de gençler için en doğru kararı vermek için onları destekliyor elinden geldiğince. Bizler de üniversiteler olarak onlara hem meslek seçimlerinde hem üniversite seçimlerinde de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu sene özelinde de biliyorsunuz kontenjanlarda önemli bir değişiklik oldu. Dolayısıyla adaylarımız da önemli bir karar bekliyor. Hepimiz Doğru kararlarını vermek için onlara elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Hem üniversite olarak, hem tercih danışmanları olarak, hem aileleri olarak umarım gönüllerindeki gibi bir sonuç elde ederler. Emeklerinin karşılıklarını almalarını dilerim bütün aday öğrencilerin.
Hakikaten zor bir karar.
Evet.
Temennilerinize katılıyoruz doğrusu Sayın Hocam. Ama hakikaten de yani bu kararı verirken bilmiyorum neler hissediyorlar, nelere bakıyorlar, nelere dikkat ediliyor. Tabii ki çok yönlü bilgilere de ihtiyaç duyuyorlar. Tabii üniversitelerin isimleri kadar verdikleri eğitimler de önemli. Son yıllarda Kültür Üniversitenizin de epey bir atak yaptığını ve ön sıralarda isminin çok sık duyulduğunu da ben buradan ifade etmek isterim. Sizi de tebrik ederim tabii ki.
Teşekkür ederim.
Neden öğrenciler Kültür Üniversitesi'ni seçmeliler mesela? Ben merakımdan soruyorum. Siz de buna tabii ki vereceğiniz epey cevap vardır.
Tabii birçok cevap var.
Üniversiteyi epey bir taşıdınız. Evet, buyurun.
Aynen sırasıyla onlara değinmek isterim izninizle. Biz bir vakıf üniversitesiyiz ve kurucu vakfımız da bir 65 yıllık bir eğitim kurumu olan Kültür Koleji Vakfı. Bütün köklerimiz eğitime dayanıyor ve eğitimde bu işi çok iyi yapıyoruz. Çok iyi yapan bir vakfın kurduğu üniversitede eğitimi oldukça iyi bir şekilde veriyor. Önemli bir tercih sebebi olarak görüyorum bunu. Diğer bir avantajımız lokasyonumuz. Biz İstanbul'da şehir üniversitesi olarak Yeni Bosna'da ve yakın çevredeki lokasyonlarda kampüslerimiz, öğrencilerimiz İstanbul trafiğinde zaman kaybetmeden çok kolaylıkla bütün kampüslerimize erişebiliyorlar. Sosyal yaşamla iç içe üniversite deneyimini kazanabiliyorlar. Bunu da önemli bir avantaj olarak görüyoruz. Kuvvetli öğrenci kulüplerimiz var. Kültürel, sosyal aktivitelerin gerçekten çok iyi bir şekilde gerçekleştiriyoruz. İsmimiz de biliyorsunuz İstanbul Kültür Üniversitesi. Üniversite kültürdürle yola çıkıyoruz zaten. Öğrencilerimizin kültürel anlamda da doyasıya etkinliklere katılabileceği, öğrenci kulüplerinde aktif yer alabileceği birçok fırsat var. Bu da kuvvetli yönlerimizden bir tanesi. Diğer bir yön, ben üniversitenin uluslararası işbirliklerine de çok önem veriyorum. Öğrencilerimizin Erasmus deneyiminden faydalanmaları oldukça önemli. Birçok öğrenciyi gördüm. Gitmeden önce onların mevcut bulundukları yetkinlikler, Erasmus'a gidip geldikten sonraki onlardaki değişim inanılmaz farklı, çok büyük ilerleme kaydediyorlar. Bu bağlamda bizim de 55 ülkede 180 üzerinde partner üniversitemiz var. Ve her yıl yüksek sayıda 100'ün üzerinde öğrencimiz Erasmus kapsamında hareketlilik yapıyor. Bu da oldukça bir yüksek bir rakam öğrencilerin faydalandığı. Bu imkan da öne çıkarıyor bizim üniversitemizi. Bunu da mutlaka değinmek isterim.
Diğer taraftan birçok akredite programımız var. Kaliteye çok önem veriyoruz, eğitimdeki kaliteye. 18 programımız şu an akreditasyona sahip. Bu da üniversiteler genelinde baktığınızda oldukça önemli bir başarı. Kalitenin dış bir değerlendirici tarafından onaylanıyor olması üniversitenin ne kadar kaliteli bir eğitim verdiğini de göstermiş oluyor.
Evet Fadime Hocam, hakikaten kültürle dopdolu bir üniversiteyiz demek istediğiniz özetle galiba.
Evet, aynen, aynen.
<laughs> Evet. Peki yani sizin aslında kültür kolejleri altyapısı olduğu için pek oradan da mezun çocuklar doğrudan rahatça kendi kolejlerinin devamı olan üniversiteye de geçiş yapabiliyorlardır.
Evet,
Sizin o anlamda da bir avantajınız var aslında.
evet.
Yani bilmiyorum, tercih konusunda kültür kolejli mezunlar sizi herhalde doğrudan tercih ediyorlar mı?
Evet, tercih ediyorlar ve özel onlara indirimler de sunuyoruz. Zaten onlar lise eğitimi boyunca da bizim hocalarımızla beraber TÜBİTAK projelerine de başvuruyorlar. Ortak birçok proje de yürütüyoruz. Onların meslek seçiminde de destek olmaya çalışıyoruz doğru mesleği seçmeleri için. Hep yakın ilişkideyiz bütün oradaki kolejdeki öğrencilerimizle de, üniversitemizde de tercih eden birçok öğrencimiz var ve onlara özel çeşitli indirim imkanları da sunuyoruz.
Peki sevgili hocam, tabii ki özellikle öğrencisi olan aileler son dönemde yeri gelmişken siz kültür kolejinden mezun olanlara indirimler sağlıyoruz dediniz.
Hı hı.
Bu üniversitelerin fahiş fiyatlarından şikayetçiler tabii ki.
Hı hı.
Belki yaşadığımız ekonomik şartlar gereği bunlar bir şekilde oluşuyor ama sizin bu fiyatlar arasındaki yeriniz üniversite olarak neresidir? Hangi sıralamadadır? Yani nasıl kolaylıklar sağlıyorsunuz ailelere? Herkes bunu sor, bunu sor diyordur bana şimdi içinden. O yüzden sormak durumundayım.
Doğru, doğru. Biz makul bir seviyedeyiz. O çok yüksek değil kesinlikle ücretlendirmemiz. Bu bağlamda sunduğumuz birçok burs imkanı da var. İlk tercih bursları olsun, anlaşmalı kurumlardan olan burslar olsun, başarı bursları, ihtiyaç bursları gibi bu burslarla da öğrencilerimizi destekliyoruz. Konuşmamın başında da bahsettiğim gibi lokasyonumuz çok merkezi. Dolayısıyla ulaşım anlamında da yüksek bir maliyet gerektirmiyor. Yeme içme anlamında da şehrin merkezinde kolay yeme içme imkanları var. Hem üniversite içimizde hem yakın komşularımız bulunduğu mekanlarda. Bu bağlamda aslında öğrencilerimiz şanslı, iyi kaliteli bir eğitimi oldukça kabul edilebilir bir ücrete ödeyebiliyorlar. Bir de bizim öğrencilerimizin Baktığımızda tam burslu ve %50 programlarımız var. Ücretli programlarımızda ise weaccept bursumuzla kabul alıyoruz. weaccept burs oranlarımız da oldukça yüksek. Yani baktığınızda öğrencilerimizin burs ortalaması okuyan öğrencilerimizin %50'nin üstünde. Yani orada kılavuzda görülen rakam aslında hiçbir öğrencimiz ödemiyor. Onun hemen hemen hepsi yarısını ödüyor durumda. O da mevcut şartlarda taksitlendirerek kolay ödenebilecek bir miktara tekabül ediyor.
Yani korkulacak bir durum yok, gelin görüşelim diyorsunuz.
Yok. Evet, aynen öyle.
Peki tabii yani her şey tabii para demek değil ama tabii akademik kadroya bakmak, işte fakülte yapılanmasını görmek, bütün bunlar da bir üniversitenin olmazsa olmaz durumları.
Hı hı.
Size kaç fakülte var? Biraz bilgi verir misiniz? Kaç hocamız var, profesörümüz var, neler var üniversiteniz bünyesinde?
Tabii ki bizim 8 fakültemiz var. Eğitimden hukuka, mühendislikten sanat tasarıma her alanda fakültemiz var ve toplam 35 lisans programıyla öğrencilerimize eğitim sunuyoruz. İki yüksek okulumuzda da 24 ön lisans programımız var ve bir tane lisansüstü eğitim enstitümüz var. Yüksek lisans ve doktora programımızın yer aldığı. Akademik olarak 500'e yakın akademik kadromuzla eğitimimizi sürdürüyoruz. Tabii ki biz meslek yüksekokullarımızda sektörel deneyime de çok önem verdiğimiz için sektörden birçok deneyimli uzmanları da bütün derslerimizde misafir ediyoruz, ağırlıyoruz. Onların da desteğiyle daha mesleğe hazır öğrenciler yetiştirmeye çalışıyoruz. 12 tane uygulama araştırma merkezimiz var. Buralarla da bütün farklı alanlarda hukuktan fiziğe birçok alanda hem uygulama hem araştırma hem de topluma fayda üretici faaliyetler gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Tabii bu bütün programlarımızda ki öğrencilerimiz farklı fakültelerden dersler alabiliyorlar. Çift anadal imkanları ve yan dal imkanlarıyla da çok disiplinli bir bakış açısıyla gelişme imkanı buluyor. Biz 1997 yılında kurulduk. Eski üniversitelerdeniz ve yaklaşık 43 bin mezunumuz var. Sektörde de onlar bizi güçlü bir şekilde temsil ediyorlar. Onlar bizim önemli, gururla temsil ettiğimiz temsilcilerimiz. Onlar da zaten başarımızın temsilcisi olarak görüyoruz. Özetle akademik olarak bu bilgileri size aktarmak isterim.
Evet, çok güzel oldu hakikaten. En azından Kültür Koleji'nin bir geleneği vardı. Siz bunu üst tarafta taşıdınız ve bugünlere getirdiniz ve 97'de epey oluvermiş, yani bayağı bir zaman geçmiş.
Evet. Aynen öyle.
Üniversite tecrübeniz, evet, üniversite tecrübeniz çok gelişmiş.
30. yılımıza çok az kaldı. Evet.
Şimdi bir soru daha aklıma geldi. Şimdi kayıt olduğumuz bir fiyat oluşuyor.
Evet.
Toplum yine bunları da tabii bu mevcut şikayetlerden, geçtiğimiz yıllardaki şikayetlerden alıyorum.
Hı hı.
Her sene yeniden değerlendirme yapan üniversiteler var. İsmi mevzu bahis değil.
Hı hı.
Burada kaydolan öğrencilerimizin önümüzdeki 4 yıl 5 yıl okudukları süreçte siz onlara nasıl bir imkan sağlayacaksınız? Mesela her sene yeniden fiyatlama, değerleme oluyor mu yoksa eski öğrencilerin bir avantajı oluşuyor mu ödemelerde?
Evet, önemli bir soruya değindiniz. Bu da zaten ben sosyal medyada da görüyorum, hep tartışmalı bir konu. Daha önceki yıllarda her üniversite istediği gibi bir mevcut öğrenciye zam yapabiliyordu ama artık Yükseköğretim Kurulu'nun da gelen yazı bağlamında da her yıl enflasyon oranında mevcut öğrencilere zam yapılabiliyor. Biz de zaten bu şekilde uyguluyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimizin gönlü, velilerimizin gönlü rahat olsun. Mevcut girdikleri bu seneki ücretin üstüne her yıl sadece enflasyon oranında, YÖK'ün belirlediği oranda bir zamla ilerliyor olacaklar. Sürpriz bir ücret, çok aşırı yüksek bir ücrete karşılaşmaları kesinlikle söz konusu olmayacak. Gönülleri rahat olsun.
Evet, bu da iyi bir haber oldu. Biz de bu YÖK'ün kararının uygulanmaya geçmesiyle birlikte velilerin çok rahat edeceği düşüncesindeyiz.
Evet, aynen.
Peki efendim, biraz da üniversitenizde öğrencilere sunulan staj imkanları, uygulamalı eğitimler, sektörlerle işbirliği, bunlardan da bahsedebilir misiniz? Neler sağlıyorsunuz?
Tabii ki seve seve biz stratejik planımızda da yer verdik. Sektörle işbirliği üniversitemiz için oldukça önemli, çok öncelik veriyoruz. Eğitimlerimizde hem zorunlu hem gönüllü stajlar yapabiliyor öğrencilerimiz. Bu bağlamda sektöre temas ediyorlar. Biz de tabii ki seminer, teknik gezilerle de öğrencilerimizin sektöre temasını ve oralardaki deneyimler kazanmasını sağlıyoruz. Birçok sektörle birlikte bitirme projeleri yürüten bölüm ve programlarımız söz konusu. Öğrenci kulüplerimiz de çok aktif. Teknofest gibi yarışmalara hazırlanıyorlar. Böylelikle derslerde ve laboratuvarlarda edindikleri deneyimi bizzat bir ürün geliştirme anlamında da önemli bir deneyim kazanıyorlar. Bizim insansız hava aracı kategorisinde bir birinciliğimiz söz konusu öğrenci kulüplerimiz. Bizim bir de otonom aracımız var. Onda da bu sene umarım çok iddialıyız, bir derece bekliyoruz. Bu ürün geliştirmeler de öğrenci mutfağa girmiş oluyor. Kendisi bir ürün geliştiriyor. Çok önemli bir deneyim kazanıyor sektöre atılmadan önce. Bizim teknoloji transfer ofisimiz, tasarım fabrikamızda öğrencilerimizin sektörle teması noktasında da birçok yarışmalar düzenliyor, seminerler düzenliyor. Çok önemli fırsatlar yakalanabiliyor. Bunun yanı sıra biz üniversitemizde öğrencilerimize çalışma imkanı sunuyoruz öğrencilik boyunca. Biz onlara kültür elçisi diyoruz ve bu bağlamda da farklı departmanlarda kendi uzmanlıklarıyla eğitim aldıkları alanla ilgili farklı departmanlarda staj yapıyorlar, part-time çalışıyorlar ve önemli bir deneyim kazanıyorlar. Bu da onların eğitim boyunca sektörel bir deneyim kazanması anlamında önemli bir fırsat sunmuş oluyor.
Ne güzel. İnsanın öğrenci olası geliyor bu anlattıklarınızdan sonra Sayın Hocam. Peki efendim, şimdi bir de Kültür Üniversitesi mutlaka İstanbul dışından da seçmek isteyecek olan öğrencilerimiz vardır.
Evet.
Onlar için de en önemli hayati mevzu tabii ki İstanbul'da yaşamak ve yurt imkanları, kampüs imkanları, efendim sosyal yaşam. Onlarla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Böyle bir üniversitenin yardımı bir şey oluyor mu? Var mı öyle bir yurt imkanı, yönlendirmeleriniz?
Tabii ki bizim kız öğrenci yurdumuz var, kampüsümüze çok yakın ve ring seferlerimizle kampüslerimize ulaşabildikleri yine merkezde. Erkek öğrenci yurdu için ise anlaşmalı olduğumuz kurumlar var. Oralara yönlendiriyoruz. Bahsettiğim gibi zaten şehrin merkezinde olduğumuz için çok farklı imkanlar kolaylıkla erişilebiliyor. O anlamda da oldukça önemli bir avantajımız var. Yurtlarım, mevcut kız yurdumuz, anlaşmalı erkek yurdumuz ve mevcut lokasyonumuzun avantajıyla da öğrencilerimiz çok rahatlıkla şehir dışından da gelenler hepsi bir rahatlıkla yer bulabiliyorlar.
Anladım, sıkıntı yaşamayacaklar.
Sıkıntı yaşamıyorlar.
Zaten kampüs imkanlarının, sosyal hayat imkanlarının da hayli fazla olduğunu, öğrenci kulüplerinin de mevcut olduğunu söylemiştiniz kısmen olarak.
Evet. Evet.
Peki tabii bunları tanıtım günlerinizde, etkinliklerinizde adaylar daha yakından takip edebilecekler, görebileceklerdir.
Evet.
Nasıl faaliyetleriniz var tanıtım günlerinde, tercih döneminde?
Biz kampüsümüzde akademisyenlerimizle, öğrencilerimize meslekler hakkında bilgi vermek için masalar kurduk. Aday öğrencilerimizi bekliyoruz. Hem üniversitemize hem laboratuvarlarımıza gezdiriyoruz. Hem de meslekler hakkında bilgi verip doğru ilgili oldukları alanlarla ilgili doğru mesleği seçmelerini sağlıyoruz. Bunun yanı sıra Doğru Tercih bir sosyal sorumluluk projemiz. Alanında uzman psikolojik ve rehberlik danışmanlık uzmanlarıyla öğrencilere tercih danışmanlığı hizmeti de veriyoruz ücretsiz olarak. İlgilendikleri alanla ilgili gelip o hocalarımızla görüşebiliyorlar. Web sitemiz aday2edu.tr'de çok aktif. Bütün bilgilerimiz şeffaf ve kolay anlaşılabilir, kolay ulaşılabilir şekilde web sitemizde yer almakta. Call center üzerinden de üniversitemize ulaşabiliyorlar. Her türlü farklı kanallardan aday öğrencilerimize merak ettikleri konularda sizin de bana sorduğunuz birçok soruyu oralardan da alıyoruz. Elimizden geldiğince aktarmaya çalışıyoruz. Bütün aday öğrencilere ulaşmaya çalışıyoruz.
Ne güzel, teşekkür ederiz efendim. Evet, sohbetimizin sonunda da o zaman sizden hem bir rektör hoca olarak hem de tabii ki bir de o Kendinizi böyle o kispeyi çıkarttıktan sonra da bir veli olarak aday öğrencilerimiz ve aileleri için neler söylemek istersiniz?
Hı hı.
Onlara nasıl bir mesaj göndermek istersiniz? Hem bir rektör hem bir veli olarak.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben de bu yollardan geçtim. Çok heyecanlı ve zor dönemler ama endişelenmesinler. İlgi ve yani öğrencimizin, aday öğrencimizin ilgili olduğu ve severek yapacağı bir işi seçmek çok önemli. Bu bağlamda bu alanda bir seçim yapıyor olmalarını tavsiye ediyorum. Bir de artık yatay geçişler, kurum içi yatay geçiş, kurumlar arası yatay geçiş imkanları çok gelişmiş. Dolayısıyla bir üniversitede bir bölüme yerleşti ama sonradan farkına vardı ki örneğin İstanbul Kültür Üniversitesi'ne yerleşti bir eşit ağırlıklı bölüme ama sonra bölüme girince onu beğenmedi. Başka bir bölüme İstanbul Kültür Üniversitesi'nde kurum içi yatay geçiş yapabiliyor. Dolayısıyla hiç endişelenmesinler. Bu karar sonra da değişebilir. Mevcut mesleklerimiz artık birbiri içine geçti. Benzer işleri yapan birçok meslek dalı var. Alanında iyi olsunlar, iyi bir öğrenci olsunlar, öğrencilik boyunca kendilerini geliştirsinler. Onlara bütün kapılar açılır, emeklerinin karşılıklarını her zaman alırlar. Dolayısıyla kendi sevdikleri bölümü seçmeye çalışsınlar. Ama sonradan karar da değişirse hiçbir şeyin sonu değil, birçok farklı alternatif yol mümkün artık eğitim hayatında üniversitede.
Çok teşekkür ediyoruz bu samimi anlatım ve tanıtım için Sayın Hocam. İstanbul Kültür Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fadime Üney Yüksektepe efendim bizimle birlikte oldu.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz, iyi çalışmalar diliyoruz size de.
Çok teşekkür ederim Fatih Bey. Konuk ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
İyi yayınlar diliyorum.
Siz sağ olun. Sizin nezdinizde bütün hocalarınızı da tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.